Merhaba arkadaşlar. Yine Hakan Ergüzel abimizin yanındayız. Dün cumartesi günü yani özel bir mezat yaptık. Kaliteli kuşlar getirmiştik. Onlar için bir mezat yaptık. Hakan abimiz de yine her zamanki gibi yapacağını yaptı.
E, adrese teslim oldu bu mezat zaten. Ben bir şey anlamadım.
İlk önce merhaba. Merhaba kardeşim.
Merhabalar. Berke.
Berke kardeşimiz de yine Hakan abimizin sevdiği bir dostu. Ona da bir takım hediye kuş aldı Hakan abimiz. Onları da getirdik. Hatta şöyle yapalım. Berke'nin kuşlarını bir teslim edelim. Bir görsün kendisi. Bak bakalım ömürleri diye.
Hayırlı olsun Berke.
Hayırlı olsun. Kolonlarına molonlarına bak. Gayet güzel kuşlar.
Ömürleri Allah razı olsun.
İnşallah tüylerince ömürleri olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle ufak bir şelale tarzı bir şey yaptık. Ee, Hakan abimiz daha doğrusu şablonu yapmış. Biz rastgele hortumu çektik koyduk oldu. <laughs> Bunun daha profesyoneli yapılacak kümesler taşındıktan sonra.
Motorlu var.
Şimdi burada e, kuşlarımız zaten ayrı ayrı ama elimizden çıkartmak istediğimiz ve e, ırkların bir arada olmasını istediğimiz ırklar var. Mesela bu haftakilerden yine balonlar temin ettik. Balonlar getirdik.
Evet.
Balonlar için bir kümes yapmayı düşünüyoruz. Ee, onun sonrasında Rus kuşları için bir kümes.
Ona.
Kıvırcıkların zaten bir kümesi var. Bir de arkadaşlar Hakan abinin bugüne kadar hiç daha önce almadığı ama şu an kaliteli aldığı mantolu. İlk defa bakacaksın, doğru mu abi?
Yo, mantılar vardı bende. Şeyin orada.
Bir takım mı vardı?
Üç takım Çukurca'da.
Çukurca'da. Ben hiç hatırlamıyorum Hakan abinin mantolu baktığını.
Var.
Ama bir bakarsın. Mantolu var, mantolucuk var. Bakalım bunlar hangisi?
Bu yazda da manto fazla gelecek. Montlusu yok muydu bunun?
<laughs> Şöyle yapalım. Şimdi ben bu kutuyu ilk önce alayım. Hakan abi bak. Gel Hakan abi. Suyumuz da taşmaya başladı. Şimdi burada birazdan kuşlarımız keyif yapar. Ay maşallah. Hop. Arkadaşlar kuşların yeleler kesik. Şöyle yakından gösterirsem. Damızlıktan çıktıkları için yayın tekrarından da izleyebilirsiniz. Kuşların yeleli fotoğraflarını zaten yayında gösterdik.
Evet.
Bunlara kanat ayarı yapmaya gerek var mı?
Önünü görmüyor zaten. Hayvan uç, uçacağını uçacağını zannetmiyorum.
Ee, yeleler birazcık şey ya. Şöyle yapalım.
Ne yarıyor?
Şöyle bir kuş çıkartalım ilk önce.
Bak burada antikler var.
Tamam.
Balonlarımız var. Pomeryan grubu var.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Berkeciğim sana zahmet şu salmayı getirir misin?
Bir de dem bir de, bir de dem, demkeş var orada.
Balonların olduğu. Şimdi o zaman şöyle yapacağız abi.
Demkeş durumu.
Hemen ufak bir düzen çekelim.
Demkeş.
Ben burada şimdi topluyorum. Bir takım sadece burada ankut bırakacağım. Ee, onlar da yumurtada yattığı için yerlerini değiştirmeyeceğiz. Şöyle bir operasyon yapalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir ufak durduralım kardeşim sana zahmet. Arkadaşlar bu dişimiz minyatür balon.
Minyatürü.
Beyaz minyatür balon. Ve bu kuş kursağını çok çok güzel de şişiriyor. Şöyle salalım. Kanat ayarını yaptık ufaktan. Birazdan keyfe gelirler. Hatta şöyle bir erkeğini çıkartayım. Bak hazır şişmiş hali. Daha yarısı arkadaşlar. Bizim bir ünlü çakmaklığımız vardı. Şöyle sana zahmet abi. Üçten alalım. Aynen. Bir bakalım onu. Şunu abi. Alalım. Bir de şu ikiliyi alalım. Şuradan da aynı şekilde üçten başlayacağız. Aynen. Şimdi burada kuşları sürekli saldığı için Hakan abimiz neşelenmesi için, keyiflenmesi için. Bu da erkeğimiz. Şöyle dişiyi bir görsün. Geç bakalım. Heh. Maşallah. Bak erkek birazdan neşeye gelir. Bir de arkadaşlar şöyle bir takım. Bunlara da bir ayar yapalım. Bir ufak durdur Serdar'ım videoyu. Evet. Şöyle maşallah kapaklı kanat. Buyur abi sen bir elini al. Senin elinde bir görelim. Şöyle bir al. Ben de şöyle dişisini alayım. Dişisi de harika. <laughs> Dişisi de harika.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bunlar minyatür balon. Kapaklı minyatür balonlar. Altları da çok güzel çalışıyor. Bilgimiz var. Bilindik yerden aldık. Garantili al- Bak bak erkek orada nasıl neşeye gelmiş bak. Maşallah. Geç bakalım sen de. Heh. Bak şimdi o erkek de neşeye gelir. Bunlar balon kategorisi abi. Balonları buraya alırız.
Tamam.
Mantollarla balonlar burada birlikte kalır.
Tamam.
Bence uygun. Bir tek ankutları çıkarmadım buradan.
Bak.
Çünkü şeyleri var. E, yumurtaları var.
Eşteler.
Eşliler yumurtaları var. Yumurtalarını bozmak istemedim. Bak Serdar orayı bir izlet. Bak bak bu balon daha şişirecek. Maşallah. Şimdi şuradan şöyle bir mantolları da salalım. Mantolları da dediğimiz gibi burada şeylerle birlikte yapalım. Balonlarla birlikte yapalım. Senin için uygun mu abi?
Tamam. Uygun.
Tamam. Şöyle bir salayım abi. Bunlara kanat ayarı yapmaya gerek var mı? Bir bakalım.
Varmış. Anlamış olduk. Ben onu oradan yakalayıp geleyim abi. Videoyu bir dur. Evet, şimdi buraya balon ırklarını koyacağız. Hatta şöyle hemen bir ufaktan toplayayım. Hakan abi sen öbür taraftaki balon ırklarımızı tanıt istersen. Sen tanıt, bunlar hakkında daha bilgilisin. Sen tanıt, onları da buraya alalım. Serdar'ım sen Hakan abiyle ilgili.
Burada eşleşme, e, çapraz eşleşmeyle oluşturulmuş hole cropper'larımız var. E, iki çift. Artı King grubumuz var burada. Lahore grubumuz var üst düzey. Bir de gariban aralarında gariban sıkışmış.
Şimdi ben şöyle bir geleyim Serdar'ım. Şimdi buradan bu arkadaşlarımız da yine bunlar da balon ırkına girdiği için bizim gözümüz gönlümüz hepsini birlikte görsün. Doğru mu abi? Bunların uçarkenki haline hastayım. Ha, kafayı geriye doğru alıyorlar. Ya bak. İki takımımız var, doğru mu burada abi?
Evet doğru.
Tamam. Bu arkadaşları da buraya alalım. Tamam, zaten kuşlar alışık buraya. Sıkıntı yok. Evet, balonların hepsi bir arada oldu. Geç bakalım. Geç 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 geç. Kuşlar buraya alışık arkadaşlar. Zaten salıyoruz. Hadi. Hadi hadi. Açık kapıdan dal içeri. Açık kapıdan dal içeri. Heh. Şurayı bir göster Serdar'ım. Buradan bir görüntü al. Nasıl oldu Hakan abi burası?
Daha gözüm alışmadı.
Bence muhteşem oldu ama. Kursağını şişirmeyene yem yok burada abi.
Bunlar kursağa çalışıyor.
<laughs> Bunlar burada böyle kalsın.
Pişmeye başladılar bademlerle.
Aynen. Şimdi bunları buraya kapatalım. Şimdi size bir de mantolu salalım abi.
Bu Kayhan Bey'in grubu.
Ayhan abi.
Ha, bu da ırktan bu da.
Ama bak bunlar e, damızlık olduğu için, yavru alınması gerektiği için buradakinde yok.
Irktan bu da.
Bunlar mantolu. Hani iriler vardı.
Mantolar da gözleri açıldı makasla.
Buralar bak makasla kesiliyor. Çünkü hani etraftan ürkmesin.
Ha.
Hani bir anda ürküp de yumurtayı kırmasın, rahat eşleşebilsin diye. Şöyle vereyim Hakan abi, bunu sen salarsın.
Allah ha. Önü, önünü görsünler. Allah.
Tabii. Mesela bunun da yine görebilecek şekilde önü açılmış. Bak abi şuralardaki tüyleri görüyor musun?
Gözü, gözü açık bunlar yani.
Uçları kesik.
Oo.
Salalım şöyle. Hop. Geçin bakalım. Maşallah. Hakan abi buyur abi, sen göstererek sağ ol. Ben de göstererek salayım.
Hadi hayırlı olsun.
Hanemize hayırlı olsun. Bunlar burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bizim orada kirlenebiliyorlar. Burada şimdi bir hafta sonra videosunu çekeriz. Bembeyazlar inşallah.
Düm, düz ara gidiyorlar. Abi şey, domuz böyle bir şeye kilitlenip koştuğunda dümdüz koşarmış, yön alamazmış ya.
Ona öyle denmez.
Ne? Ne denir?
Çükünün doğrultusuna gitmek denir.
Tamam. <laughs> Sen de çükünün doğrultusunda git bakayım kardeşim. Evet. Bunlar hazır üç takım arkadaşlar. Hazır üç takım. Zaten kendileri eşlerini tutuyorlar. Biz ayırarak koyduk. Bak ya, bu az önce kaçan değil mi galiba? Kanadını aldık, hala kaçıyor.
En güçlü olan o.
Aynen öyle. Şimdi bir de burada e, demkeşlerimiz, bir de bir söz var.
Bu var ama.
<laughs> Çalışmak için bir buharamız var. Çok güzel bir buharamız. Bir takım da Özbekistan taklacısı var. Bunları da videodan sonra salalım. Düzenimizi ayarlayalım.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun son kısmına burada kuşları saldığımızda güzel bir manzarayla güzel bir atmosferin videosunu ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.